Merhaba arkadaşlar. Bu kanalda sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Ama daha çok duyacaksınız. O yüzden hiç uzatmadan oyuna dönelim. Hemen bir silah bulabilirsem en acilinden. Çevremde bir sürü adam var. O ne? SLR. Doğru ellerde çok tehlikeli olabilir. O yok, ona yok. Yani doğru eller dedim ama. Hadi bir silah, bir silah. VSS'li biraz uğraşabilirim bunlarla. Dürbününden mütevellit. Al şunu. Oy, adam döndü kafa attı mermiye. Yüce Rabbim hepinize böyle rakip nasip etsin. Adam ne güzel döndü ya. Bir silah, bir silah. Mutant olur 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 olur. Gelen var, gelen var. Geldikleri gibi giderler. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Elimde mutant var. Şu an çok tehlikeliyim. Çok tehlikeliyim. Gelenler de var. Size de geldim. Sen bir git hemen. Nasıl korktum. Adam headshot'ı yemeseydi yiyordu beni. Bir tane daha gelen bu. Bot mu ya? Botu sinirimden şarjörü boşalttım üzerine. Sanki çok mermim varmış gibi. Hemen canımızı doldurduk. Mermi demişken hemen M762'ye geçelim. Tabii 416 biraz daha ağır bassa da mermisiz bir 416 ancak tak tak eder arkadaşlar. Yazın bunu. Tak tak tak. O ne? Oo. Geldim geldim. SLR var. Ölüm saçıyorum. Biri bana kurs versin şu SLR'ın kullanımıyla ilgili. Aha geliyorum. Şimdi ne olacak? O sen de geliyorsun. Gel gülüm gel. Gel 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 gel. Psikolojik olarak yıktım onları. Bu basan büyük ihtimalle takımın kaptanı. Ama bu da takım kaptanı gibi duruyor. Öyle sıktı.
Yahu yahu. İkisi de artık aramızda değil. Biri aramızda da şu an için. Ya güzelim git yanına yat ya. Yanına ne ya? Yerine yerine. Arkadaşlar bu işte yeniyiz. Yani ufak tefek kusurlarımız olacak illaki. Nova'nın da bütün dürbünlerini bu herif toplamış. Bu arada bir dipnot geçmek istedim. Neredesin? Neredesin? Bu sonuncuları. Yok ya bu bot. Ya biri alsın şu SLR'ı elimden ya. Duydu sanki. Oy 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 oy. Keskin nişancı susturucuya ayrı bir sempatim vardır. İlgi duyuyorum ona. Böyle arka arkaya o susturucu sesini arka arkaya koyup zil sesi yapasım. O kadar yani. Hemen vakit nakittir diyerek lootumuza devam ediyoruz. Nerede drop'umuz? O daha var, daha var, daha var. Hemen şu evi de yiyelim. Ben bu evi yerken gelip biri drop'umu alıyormuş. Oturur ağlarım var ya. O senin sarısına kurban. Ne o? Ayıp ya. Vallahi ayıp. Ya 3 set tamam yani. En iyi silahtan bile daha kıymetli belki ama bir söz vardır ya. Asıl üzen şey yaşanması mümkünken yaşanamamış mutluluklar gibi bir şeydi. Şu an toparlayamamış olabilirim ama o yani. Orada AVM Groza veya AVM AUG olabilecekken aha aha aha. Durun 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 dur dur dur. Kör oldum. Şerefsizim, kör oldum. Hadi hadi hadi. Adam şerbetli ya. Ya iki kez mermi giderken direksiyonu çevirdi ya. Aha biri geliyor. Ne o? Keşke karla değil deneseydim onu. Garibim. Ya şoförüm olsa ancak arabayı böyle götürebilirim. Ama ben motorla gideceğim. Neden? Çünkü motor hızlı.
Bunlar benimle çatışmıyor ya. Bana sıkmıyor bunlar. Bunlar benim köprüde ateş edip vuramadıklarım. Şerbetli olan tayfa. Büyük ihtimalle. Aa, bu da EGP. Orada vurdum da EGP'ydi değil mi? Böyle hatırlıyorum sanki. Kim var, kim yok. Bomba falan da atıyorlar. Bana mı atıyorlar? Yine kendi aralarında mı çatışıyorlar hala? Burnuma hiç güzel kokular gelmiyor. Çok tedirginim şu an. Ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem. Aha. Oy garibim. Azıcık bekleseydim ben çıkacaktım ya. Zamanlama hatası. Tabii ki ben çıksam o beni yiyecekmiş. Ama hala çok tedirginim. İçimden bir ses bağıra çağıra gitme oraya diyor ama gideceğim. Eğer gitmeseydim şu an sırtımda yeşiline kurban olduğum AVM'sini taşıyamayacaktım. Alandan çıktık. Çok az kişi kaldı ya. Hepsini öldürsem 20 tane kilim olacak. Ya da 22. Öyle bir şey işte. Burası da boş. Orası da boş. Kimse yok ya. Aha. Sabahtan beri seni arıyorum be biraderim. Neredesin? Acılarına son vermeye geldim. Adam rencide oldu. Şu an Alt F4 çekip kapattı o bilgisayarı ya. Bu arkadaşımız. Yazık.
One man değil de şu oyuna ben duo gireceğim. Ama diğer adam sadece arabamı kullanacak ya. Şu araba peşine koşmak var ya. Paraşütünü açacak, gidecek araba bulacak. Ben hazırım abi diyecek bana. Neyse, şu drop'a giden bir araba gördüm. Hemen onların icabına bakalım. Bak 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 nasıl eğiliyorlar civciv gibi. Yemlendiniz mi? Gel, al. Aha. Tamamen hissiyata dayalı bir atıştı o. Bak, bu mesela gördüm attım. Bunun bir özelliği yok. Arkadaşlar şu videoyu gönderin. PUBG yetkililerine. Beni banlasınlar. Ciddiyim. Ben bu oyunu oynamayı hak etmiyorum. Ses ses ses, yakın yakın yakın. Şu an 149. Sen nereden çıktın be? Bu oradaki üçünün arkadaşı büyük ihtimalle. Onlar drop'a gitti. Bu onları koruyordu. Sonuna kadar da sessiz kaldı bu arkadaş. Neyse, güzel ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.